Anlatacağım ama zaman yetmiyor ki, zaman yetmiyor. Hatib İbni Belta'nın çocukları da böyle fakir düşmüşler ama kimseye içlerini açamamışlar. Babaları çok meşhur bir sahabi, Hatib. Kimseden bir şey isteyememişler. Günlerce aç kalmışlar, yiyeceksiz kalmışlar. Nihayet perişan olmuşlar, dermanları kesilmiş, ölecek hale gelmişler. Çaresiz kalınca komşularının develerini çalmışlar, deveyi çalmışlar, kesip deveyi kavurma yapmış yemişler. Hırsızlık yani, deve çalındı. Sahibi hemen araştırmış, Hatib İbni Belta'nın çocukları zaten belli çalmış yemişler. Hemen Emiril Müminin Hazreti Ömer'e dava açıyor. Diyor ki ya Emirel Müminin, Hatib'in çocukları benim devemi çaldı, yedi. Şikayetçiyim, davacıyım deyince çağırıyor çocukları. Evet, evet ya Emirel Müminin, aldık, çaldık, yedik. Suç sabit yani. Suç sabit. Hemen onların cezalandırılmasını emrediyor. Ellerinin kesilmesini emrediyor Hazreti Ömer. Bu hadiseyi anında işiten o günkü en yüksek hakim, kadı İbni Kesir namındaki büyük İslam hukukçusu haberi alır almaz Hazreti Ömer'e geliyor. Ya Ömer, işittim ki Hatib İbni Belta'nın çocuklarının ellerinin kesilmesine karar vermişsin, öyle mi? Evet, evet, belli deveyi çalmışlar. Hayır diyor. Hatib İbni Belta'nın çocukları çok asil, çok mert, çok büyük insanın çocuklarıdır. Onlar hırsızlık yapmazlar. Araştırma yaptınız mı? Tahkikat açtırdınız mı? Keşif yaptırdınız mı diyor. Canım keşfe ne lüzum var? Kendileri itiraf. Hayır! Tahkikat açılacak. Bir soruşturma açtıracaksın diyor Hazreti Ömer'e. Hakim İbni Kesir, büyük allame, hukukçu. Bir araştırma yapılıyor, komşulardan soruluyor ki, 5 günden beri, 10 günden beri çocukların evine bir leblebi, bir lokma ekmek girmemiş. Açlıktan tuhaf, içleri geçmiş, ölmemek için deveyi çalmış yemişler. Mesele anlaşınca İbni Kesir diyor ki ya Ömer, bu keşfi ve bu soruşturmayı yapmadan onların ellerini kestirseydin, kısasa kısas olarak vallahi ben de sen elini kestirecektim diyor. Ceza veremezsiniz. Yoksulluğu, fakirliği kaldırmadan kimsenin elini kesemezsiniz. İslam budur. Evvela yoksulluğu ortadan kaldıracaksınız. Evvela zengini hesaba çekeceksiniz. Zekatını veriyor mu? Allah'ın yoluna, Allah'ın hukukunu teslim ediyor mu? İstanbul'da bir ara